Merhaba sevgili arkadaşlarım. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzden, evimizin bahçesinden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli takipçilerimiz, şu anda görüyorsunuz evimizin önündeki darıları kargalar yiyorlar. Neredeyse birçoğunu bu hale getirmişler. Şimdi bu kargaların bunları yememesi için kısa bir önlem alacağız ve kargalar artık bunları yiyemeyecek. Ne yapacağız? Elimizde bulunan şöyle bir pet şişeyi keseceğiz şuradan. Şöyle kestikten sonra şuraya mısırın başına bunu geçireceğiz arkadaşlar. Şuradan da kapağını alalım ki hava alsın, yani mısır yanmasın. Bu şekilde yaptığımızda kargalar artık mısır yiyemeyecekler değerli arkadaşlar. Kendimce böyle kısa bir önlem alıyorum yani. İnşallah bu şekilde hepsini yapacağım yani. Bakın arkadaşlar, hep böyle çoğu mısırları hep yaralamışlar böyle gördüğünüz gibi, bakın şöyle. Buradan açıyorlar ve bu kuşlar bunları bitiriyorlar. Ondan dolayı bunlara koruma yapacağız. Artık yiyemeyecekler kargalar. Basit ama etkili bir çözüm arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle mısırınız varsa bahçede bu kapaklarını da açarsanız buna hava alır. Bu şekilde olduğunda artık kuşlar buna zarar veremezler mısıra değerli takipçilerimiz. Hepsini bu şekilde yapacağız yani. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi darılarımızı hepsine pet şişe geçirdim ve bu şekilde artık kuşlar yiyemeyecek. Son orada bir tane kalmış, ona da takayım. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık hepsini pet şişelerle koruma haline aldık. Artık kuşlar bu şekilde mısırlarımıza zarar veremeyecekler değerli takipçilerimiz. Evet sevgili arkadaşlar, biz bugün poleni görmek için Şaphane'ye gideceğiz ve orada kızımıza buradan bahçemizden kavun, karpuz, ondan sonra biber, domates istediklerini onlara götüreceğiz. Toplayıveriyoruz şöyle biberlerimizden, bahçemizdeki olan zepselerden. Bugün Yakup, Kevser polene götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle şıkır şıkır. Onlar çok fazla tüketmiyorlar ama dolaplarında bulunsun yani. Onun için şöyle toplayıverelim. Dalından taze taze.
Ülker Hanım acı biber de dikmiş. Acı biber de toplayıvereceğiz. Çeşitli biberler var burada. Onlardan böyle topluyoruz Allah'ın izniyle. Şuna kıl acı biberli arkadaşlar. Bunu ondan da toplayıveriyoruz. Hele şundan acısı çok acı bunlar. Şöyle domateslerden de ayır vereceğiz. Güzellerinden şöyle. Şunlar çok güzel. Polis yesin bunları. Mis mis. Şöyle kavunlardan, karpuzlardan da götürelim. Arabaya koyacağım 5'er 6'şer tane. Özleme, Yakup'a, Polen'e her şeyi hazırlayacağız. Doğru götüreceğiz artık. Ama koş kızıma koş. Allah Allah Allah. Koş kızım. Gir oraya ha. Zıp zıp. Hadi zıp zıpa. Hop hadi zıp zıp kızım ha. Zıp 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 zıp. Koş kızım çık.
Koş,
Hadi toplan işte. Koş. Koş kızım koş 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 koş. Yürü kızım.
Ben geldim annen.
Yürü kızım. Yürü kızım. Ha. Ha aferin kızıma. Yürü kızım. İn aşağı. İn. Hadi in. İn kızım yürü. Allah. Yürü. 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 Ha, top. Top. Bura. Top top kızım. Ha. Top. Sür kızım. Ha. Aferin. Sür kızım.
Allah Allah.
Bir şey olmaz oğlum.
Yürü bir daha hadi yürü. Atla.
Hayır hayır.
Korkma kızım, atla. Atla atla atla. Annen var, annen var. Annen var. <laughs> Yürü kızım. Değerli takipçilerimiz, şu anda görüyorsunuz evimizin önündeki darıları kargalar yiyorlar. Neredeyse birçoğunu bu hale getirmişler. Şimdi bu kargaların bunlar yememesi için kısa bir önlem alacağız ve kargalar artık bunlar yiyemeyecek. Ne yapacağız? Elimizde bulunan şöyle bir pet şişeyi keseceğiz şuradan. Şöyle kestikten sonra şuraya mısırın başına bunu geçireceğiz arkadaşlar. Şuradan da kapağını alalım ki hava alsın, yani mısır yanmasın. Bu şekilde yaptığımızda kargalar artık mısır yiyemeyecekler değerli arkadaşlar. Kendimce böyle kısa bir önlem alıyorum yani. İnşallah bu şekilde hepsini yapacağım yani. Bakın arkadaşlar, hep böyle çoğu mısırları hep yaralamışlar böyle, gördüğünüz gibi bakın şöyle. Buradan açıyorlar ve bu kuşlar bunları bitiriyorlar. Ondan dolayı bunlara koruma yapacağız. Artık yiyemeyecekler kargalar. Basit ama etkili bir çözüm arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle mısırınız varsa bahçede bu kapaklarını da açarsanız buna hava alır. Bu şekilde olduğunda artık kuşlar buna zarar veremezler mısıra değerli takipçilerimiz. Hepsini bu şekilde yapacağız yani.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık hepsini pet şişelerle koruma haline aldık. Artık kuşlar bu şekilde mısırlarımıza zarar veremeyecekler değerli takipçilerimiz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi güvenlik kameralarımızı değiştiriyoruz. Daha kaliteli, daha üst model ve renkli, gece görüşlü kameralarla güvenlik kameralarımızı değiştiriyoruz şu anda yani. Güvenlik kameralarımız daha üst kalite ve gece görüşlü şekilde değiştirdik arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kavunları artık kesiyoruz. İzmir'e götüreceğiz. Onun için böyle olgunlaşanları kesip kesip kilere taşıyacağız. Daha sonra da Özlem'e, Yakup'a, Kevser'e, Metin'e ve kendime, burada da gelenlere ayırmak üzere eşe dosta bu şekilde kavunlarımızı değerlendirmeye alıyoruz. Şimdi bunları kilere götüreceğiz sevgili arkadaşlar.
Bir bıçağı alan gene ucu sivri. O şeyle olmuyor mu yenge?
Gitti ya.
Ha, ona mı gitti o?
Bıçağı gitti, özetti.
He,
Onlar sen edebiliyor, ben bilmiyorum, etmedim ondan hiç.
tamam. Biberleri şey onlar patlıcanları oyacağız ondan.
Olmaz.
He.
Nasıl olacak? İçeri koydum. Biberleri gidelim.
Tamam. Şöyle bas bas verin yenge. Bu mu?
Gidemedim işte. Kuruşmuş ya. Sen onu o zaman ha.
Tamam.
Kuruşunca.
Hı. Bu sapları olmayacak değil mi?
Hı? Aa, sapları atacak.
Saplar atılacak. Tamam.
Sen her şeyi bastır bastır.
Tamam.
Ben onu demiyorum.
Bu bizim açlık mesleğinden yenge.
Acık kuruşmamız daha iyi olurdu o da.
He.
Kuruşmuş ya.
Bulamadık. Pazara azıcık geç kaldık dün. Sima pazarına. Ha, onu işlettik değil mi? Tamam.
Sen o zaman hepsini sen et, patlıcanları ben
Tamam. Olur yenge. Ben bunu bu kadar mı olacak yani?
Ha, hemen Basit ya, sapı çıktı onun aşağı
Oo, basitmiş o iş. Tamam, o iş çocuğu oyuncağı ya.
Bu.
Tamam, hallederim.
O halledeceğim.
Tamam. O kadarsa mesele yok.
Ya sapı çıkacak. Bunun oyuncu işte.
Tamam. Şimdi ben yarından sonra pazar günü 3 gün düğün çekimdeyim.
O kuru o zaman.
Evet. Yapamaz bu benim şey olduğu için.
Ya el böyle bastırıcı mı olacak yine?
Yapamaz yani. Onun için dedim.
Şahin.
Hey!
Getirdin mi hoca?
Getirdim.
Onu getir.
Ben hoca arıyorum bir saattir ya.
Ülker Hanım valla sen bana getir diyor. Sonra hoca aramaya gidiyorsun yani.
Getir dedim sen. Sen bıçağa gittin ya.
Yemin ederim. Ha? Hayır, ocak arıyorsun. Bıçak.
Yapma Ülker Hanım ya.
Yaptım be, yaptım.
Ana işe.
İnne.
İğne burada.
Abla bir şey diyeceğim. Sen biberleri oyunca yıkıyor mu? Tuzlu suya yatırıyor mu?
Ben biberler etmedim. Badılcanlar ediyorum.
Ha bunu bir şey biz badılcan edeceğiz. Biber yıkadım ben. Dışını yıkadım akşamdan da.
Badılcan tuzlu suya basıyorsun da tak veriyor.
Tamam, tuzlu suya basacağız.
Biz de tuzlu suya bas da tak veriyor. Ben öyle ediyorum. O zaman güvelenmiyorum.
Basitmiş bu ya.
Evet, basit olur. Ya bunu nasıl edeceğiz? İkişer mi böleceğiz hep?
He, öyle olacak herhalde hanım yenge.
Öyle olsun.
Ben sana gösterivereyim.
Göster, gösteriyorsun da.
Şöyle, şöyle yapıyoruz.
Biliyorsun da büyük olmuyor mu?
Hey.
Büyük olmuyor mu?
Yo, o küçülür yenge, şey oldu mu? İçi kalmaz. Bu işten yemek yapacak mı Ülker Hanım acaba?
Allah bilmem ben
Neyse gelince sorarım bakalım.
Kahro koydum yapacağız yapsın.
Ha böyle. Bu kadar olur herhalde. He? Burasını keselim böyle.
Kes, şeysini kesme, dibini ya, dallar.
Bura, bura.
Beri açılıveriyor.
Öyle mi? İyi mi böyle?
İşte, Erkin soy.
Ulan suya mı?
Erkin soy.
Halime abla ne dedim biliyor musun Şahin?
He.
Vişne toplayıverin gayri.
Tamam.
Vişnenin olmadığını biliyorsun sen de.
Ne diyor bak? Vişnenin olmadığını biliyorsun sen de diyor, ondan diyor.
Ne diyor?
Vişnenin olmadığını biliyorsun da ondan diyorum diyor.
Kiraz vişne var ya sende.
Vişne var benim.
<laughs>
Sen o patlıcanları kabahat ya da bir şey edecek mi?
Getiriyorum işte, tuz da getiriyorum.
Bunu deme, ondan sonra.
Ülke bu kadar açıklığı yetiyor mu daha o yana?
Halime ablaya sor.
Delini ver öte, o az.
Ha.
O açık daha.
Neyse siz onları halledin, ben biberleri halledeyim.
Sen biberleri.
Biberleri.
Şu işlerini koyacak bir şey.
Sen işlerini kullanacak mısın bu patlıcandan?
İçini kullanırız.
Yemek yapacaksın bir kap getir.
Yapmayayım abla, alır mı kız?
Vallahi ben yaptım, iki gündür yiyorum.
Yeme, sen de mi pazardan aldın?
Yok, kendimin on kadar vardı, öyle öyle diziyorum işte.
Ha, anladım ablacığım.
O da onlara yeter.
On kadar senin kara patlıcandır abla o.
Bundan.
O kara patlıcan işte.
İşte karadan.
Bizim pijama gibi o da şey.
O kadar.
Nasıl desem sana?
Gel ülkenin dünyası gel.
Dökmedi abla. Şey dedi bana Emine, sık ekmişim dedi. Ondan dökmüyor dedi.
Yok ya, ben
Bu sapları atılıyor mu Ülker Hanım bunlar bak? Bunlar atılacak mı?
çöpe gidecek galiba.
Atılacak, atılacak.
Onlar çöpe gidecek.
O tohum da olmuyor galiba.
Ha, dolmada kullanılıyor değil mi o?
Ermediğinden
O bir şey de olmuyor.
Dolmalık biber de ağzını şey koymuyoruz ya. Ha. Ha, şuna su biriksin, hemen tuzu da getirdim mi?
Sen bu diz de sonra sokarsın onu.
Ha?
Diz de sonra diziyle sok sok versin.
Kararmıyor mu abla?
Hı?
Kararmıyor mu?
Yok ya, ağarı veriyor soktum.
Tamam.
Sap dizersin ince, hani akşama da diz buradan duracağım.
<laughs>
İnce olur.
Suyu da tuzu atın derya bulsun.
At at bir kıyıdan diz.
Azıcık iri tuz, o tozlu tuz değil abla da.
Dizdiğiniz içine atarsın.
Aha, şöyle iri.
Şunu bana bunlar nereye koyacaksın?
Onu da kap getirdim aha.
Ye.
Al, onu kap getirdim. Bakayım nerede?
Şu şeyler içine koyacak değil mi?
İçini, içini. Ziyan etmeyeyim diyorum ben.
İçini koyacağım ben bunları.
Yiyeyim diyorum.
İste diz iste, diz de takıver.
Ziyan etmeyeyim diyorum.
Kışın yersin, hinci mi yiyeceksin, kışın mı yiyeceksin?
Oh, doğru.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kızım bu iş diz de alır yaşından dizmesi ıslanı üstü.
Tamam. <laughs>
Dizisini sokuver.
Tamam.
Şimdi yaşı yaşına üstünü başını batıracaksın. Tövbe yarabbim. Şop attı. Oynuyor diyorum bu diz.
Bak Halim abla vallahi çok...
Sen ne laf dinlemiyorsun? Ülkenin dünyası.
Halim ablam bak haklısın. Ne diyeyim ben salaklığım tuttu.
Şimdi şapır şapır dizeceksin diye vuruverecek yaşından.
Hiç.
Diz diz diz.
Tecrübe konuşuyor ülkenin dünyası.
Al bunu geçir.
Dizisini sok içine bandır as.
Tamam abla bak, inan ki haklısın. Yeden göve de benim kafa gitmiş galiba.
Şimdi yaşından üstünü başını batır o.
Niye atıyorsun değil mi içine?
Öyle diz de dizi yat.
Heh. Tamam buraya koyan bizi.
O içinde ağır veriyor. Karasın varsın. Suya girdim ağırıyor.
Tuzu eriye olsun.
Erisin.
Tuzunun oranı var mı? Ne kadar atacağım?
Yok ya acı oldum yeter. Tuz işi.
Acı oldum yeter mi?
Ha.
Geçirdin mi Şahin?
Geçireceğim.
Ver bana sen. Heh. Yanında sil, sil, sil. Olsa. Depoyu açtım da. Acık öyle geliyor iyi. Gelsin basıverin içine. Kovanı.
Bizim depo kireç tutmuş herhalde. Az geliyor ülkeden.
Kireç tutuyor buranın suyu, bizim köyün suyu çok kireçli.
Bir şey oldu mu fazla gül gelmedi mi az geliyor satın.
Hani niye gel? Vana bozulmuş bizim ha. Kapatıyorum
Kapamıyor.
Düzelttim mi sizi?
kapatıyorum gene geliyor. Su.
Hani o gün sana
Buradayım.
Hı.
deyivermedim mi ben? Hamim abla dedim ya akıyor
Ha.
Bu kadar uzunluğu yeter mi?
benim için.
Açıkta uzadın mı?
Birer dizi değil mi abla?
Çok etmedi. Azıcık küçük küçük.
Çok etme. Acık acık küçük küçük ederiz.
Koca koca sok.
Acık daha şey et.
Dur.
Makas var bıçak ya da. Ha. Tamam.
Ya niye ayakta da ki tek kat olsun.
İki kat etmeyeceğiz. İki kat etmeyeceğiz.
He?
Tek kat edeceğiz.
Tek kat. İyi.
Ha, bu yeter sat olsun.
Hursu yeter dedi. Acık buradan kes. Buradan.
Kesin.
Ha, ayakta uzun.
Ha, buradan. Sağ ol Şahin. Allah razı olsun.
Tamam.
Ha. Hemen.
Bura koyuyorum gene geçiririz ya. Tamam.
Tamam Allah razı olsun. Yoksa oymak için sıkmak lazım. Abla sen buradan mı deliyorsun? Buradan mı deliyorsun?
Ha, burada.
Buradan değil mi?
Ha.
Şeyler öyle dizmiş. Bakiseler öyle. Buradan.
Yok ya öyle suyu altından akar hep.
Tabii.
Ben öyle bilmem, herkesin değişik biri.
Herkesin ayran içişi farklı
Herkes farklı.
Farklı.
dedi Zeynep yengem ya.
Evet.
Herkes yoğurdu farklı içer dedi.
Öyle herkesin
Milletliler dedi. Biz size geliydik, dün yürüdük ya.
canı eskiden
Halamın yanına geliydik de öyle dedi. Laf oldu mu? Ha. Anam aynı Kevser kız. Aynı anın, Kevser anın. Baktım da o tarafına. Baya karnı kabarmış. Kocaman olmuş kız.
Bana da benziyor.
Çok benziyor yüzünün sivriliği falan. Şöyle suyumluluğu. Sen babana mı benziyorsun abla?
Ha ben sarı
Sarı, sen Türklere benziyorsun.
babama benziyorum azıcık.
Anam eşeğin götünde gezdirirdi baba.
Yok ya.
He, eşeğin götünde.
Beygirde.
Beygirde, beygirde.
Beygirde.
<laughs>
Beygire bindiriyordu.
Hanım ablam Özlem düğününde beygirlen şeylen düzeltti ya, biliyor.
Ya sürekli kavaklar çok ekmek götürdüm ben beygirle.
Biner miydin abla?
Biniyordum, yerde bir bindirdik.
İyi alıp da gitme o seni. <laughs> Yaygın dedi.
Yok lan, iyi yeri var. Elin gemini tuttun mu ta oraya ta tarlaya.
Tabii. Bizim atımız varmış da ben var kana değildi.
Utanıyorduk biz de, babam utanma, ne utanacağınız iki şey var. Bin.
<laughs> Baban ileri görüşlüymüş o zaman.
Evde bir bindirdi.
Eskiden kızcı var eşeğe beygire bindi mi gınalarmış Şahin.
Hiç inme dedi. Hemen insan gördüm ben inerdim.
Evet.
Yola da erkek gördüm mü?
Utanıyordun.
Ha, bugün bağırdı. Niye iniyormuşsun, inme dedi.
Evet.
Ama binerdim. Hemen bir beygire durdurdum. Hemen bir eğer Eğere basardım, atlardım üstüne.
Kendi binebiliyor muydu?
Ötekiye geçtim.
Ay ya.
Binerdim ben.
Öyleydi Şahin, kız çocuğu eşeğe binmez, kız çocuğu ata binmez, kız çocuğu sakız çiğnemez diye.
Bizim babamın şeyliydi ya, bizim bindirdi.
Ama yasaklıymış kızlar ya.
Babam ende ben yasak görmedim.
Ama bunun babası ileri görüşlüymüş. Köy geziyormuş değil mi? Şehir şehir geziyor.
Geziyordu da.
Bundan görüyormuş.
Ondan yani.
Gel çok gezdiği için görüyor.
Ondan bana çeyiz etti. Bak efem çeyizimi aldıydı. Döşek yorgan olur mu diye. Babam dedi o zaman makarna.
Döşek yorgan olur mu diye ne alıyor biliyor musun geri? Ay ana. Altımıza su geliyor Hanim abla kız.
Yörükler bir sürü ediyor dedi. Babam yörüklerine çok giderdi.
Ha. Yörükler itme mi çengizi ide?
Yörükler şeye geliydi burada değirmene. Onlar da gelin. Değirmene gelenler oraları bir şey.
Kara değirmen bekliyor değil mi dedi baban senin?
Değirmene. Onlar tarla ütmeye gelen arkadaş çok.
Buyur bak bak ver dedi. Bana öyle unu eline koymuş. Kokuyorum bu un dedi. Ben de öyle kokum bir vurdu. Yüzüm gözüm un olduydu. Onu iyi hatırlıyorum yani.
Bir daha onu koklama demiş.
<laughs>
Koklanmaz demiş yani.
Öyle derdi ki bağları.
Ama o da mis gibi kokardı ya mübarek un.
İyi doğal buydu.
Kokar.
Yeni uyutuyor ısıcacık.
Sıcak.
Evet.
Şey kız çocuğuna çeyiz hayırlı olacak olmasa, iyi olmasa Efendimiz Hazreti Fatma'ya etmiş çeyiz ya. Değil mi abla?
Yörükler kanıyla götürüyor dedi bu.
Ha, o gezmiş.
Bir daha kova getireyim, bu doldu.
Getir. Kovalar kömürlükte büyük kova var ya.
Ya kovayı ne edeceksin? Siz şurada devir
Burama. Tamam iyi.
O değil Şahin. Ben şu suyu tuzlu su çok bu sığmaz içine bu dar ya.
Tamam.
Büyük kova var beyaz kömürlüğümüzde. Getir versen memnun kalacağım. Sağ ol, Allah razı olsun. Abla baban yörük damlarını gezdiği için görüyor.
Yörükler öyle der. Çeyiz ediyor dedi.
Hanım da türedi. Cengiz diyorlar zaten.
Altını bir makine de oldu.
Dikiş makinesi mi alıverdi?
İnci geldesinler bulduk.
O mu?
Ha, babam aldı.
Dikiyor mu abla?
O zaman dikiyordum.
Hinci?
Önlük işliyordum. Şimdi göç öğrenmem. Diksen dikilir.
Bozuk değil değil mi makine?
Bozuk değil.
Benim bir iki gıylancıklar var. Gıylayan bugün ip getiren ipler var.
Ben edemiyordum.
Çok güzel ipler. Benim ipler var çok güzel. Bak bak. Kaldı da eskiden bak makine ipleri. Görüyor musun bak.
Ha, neyle nasıl dikeceğiz?
Getiren de bir gün. Hı? Gıylancık sade öyle çarşaf gibi bir şeyler var. Eski parça da.
Sen dikersin kendin de dikersin.
Ha, diker. Ben kendim dikerim. Sen dikemiyor musun?
Dikiyorum da bu gözler gayet işi etmediler.
Ha, işe yetmiyor galiba.
Önlük ne işliyordum, işleyemiyorum galiba.
Önünü boş ver de hani böyle ufak tefek.
Düz dikişte dikiyordum. Konturlu sıvarı.
Bunu mu Ülker Hanım?
Aynen. Bunun içine devir o suyu Şahin sen. Elim, tek elim bir şey edemiyorum ya.
Tamam.
Burada devir ver. Basarım bunu bitirdiğimi ben.
Fıstan enter dikiyordum eskiden.
Sağ ol, Allah razı olsun. Dikiliyor. Ha.
Şimdi şeyin daha sağ o zaman.
Ha, ince oldu galiba.
Tamam.
Sizi
Bunu da şeye döken mi o kovaya? Ne istedin?
Burada tuz şeysini. Bunu da o kovaya dökebilirsin.
Tamam.
Kovaya da atabilirsin biberleri.
Tamam.
Onu dökmektense kovaya atarsın.
Tuz mu atacağız Ülker Hanım?
Ha, atamacık daha.
Nereye atan?
Ya burada yerden dizmesi olur.
Bunun için.
Atıyorum.
Ha.
Attım.
Tamam. Yerden de o dizmese yolu yere döktü. Dök o zaman yere.
Öyle mi yapayım? Hı, dökeyim.
Hanım yenge biliyor gay, biz ona bakıyoruz. O bizim öğretmenimiz.
Telefonu.
O zaman şu çıkartılan bura yerine at veren değil mi yenge?
Çıkardıklarını bunun içine at. Küngeyi döküversin. Burada dizecekler yiyor.
Yok bunlar da öyle atan burada yani.
At at.
At at at.
Saplarını dedim ben sana huna koy.
Tamam onu alırım. Onu organik gübre atıyoruz ya, bunları biz atmıyoruz.
Biberini bırak demiş.
Sonra biriktiriyoruz.
He işte orada yığarsın.
Hmm.
E sen niye oyacağından oymuyorsun? Ha oya hızlı hızlı. Oymuyor mu?
Bilmem denemedim ben.
Bir denesene oyacak o. Onu oymak için getirmişler. Acı oyuyorsun ortasını, sonra iki kıyını ta aşağı kadar sokuyorsun. Pıt pıt. Döndür döndür. Döndür. Döndür döndür döndür.
Şöyle hanım yenge bak.
<laughs> Bak bak bir bak bir bak sen bu bak bak.
Hanım yenge bak. Bana bak, bana bak. Bak, şöyle çevir veriyor, o açıyor kendi yani değil mi?
Çıktı bir daha oy acık daha. O istediğin kadar ondan oyuyorsun bak, daha rahat edeceksin sen bir bak.
Şöyle aç daha. Bak bak.
Evet.